Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda harika, muazzam, efsane ötesi bir şey yapacağız. Gerçi biz bunu hep yapıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Paket açılımı yapıyoruz. Ne zaman bir video? İşte o zaman paket açılımı. Gerçi artık videoda paket açılımı dışında hiçbir şey yapmıyorum. Eskiden videolarımızda takım geliştirme falan yapıyorduk ama neyse, mozaik bölümünün yenilenmesine daha 10 dakika var ve bugün mozaik bölümümüzde paket açacağız. Paket açmadan önce ana hesapta ilk olarak bakalım kaç fişimiz varmış. Tam 1800 fişimiz var. 1800 fiş tam 2 tane garanti oyuncu paketi anlamına geliyor. Bu hafta mozaik bölümünde bulunan oyuncularımızı görüyorsunuz. Yüksek gene sahip oyuncumuz 108 gen merkez ofansif orta saha Neymar Junior ve düşük gene sahip oyuncumuz 93 gen merkez ofansif orta saha Troisi oluyor. Yüksek ve düşük genli oyuncunun aynı mevkiye sahip olması birazcık enteresan olmuş. Sadece ana hesapta hızlı bir şekilde paket açılımı yapıp hemen pazara ekledikten sonra oyuncuyu satmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz ve bu videomuzda maalesef facecam yok. Birazcık kendimi iyi hissetmediğim için bu videoya facecam koymadım arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. 8 dakika burada boşu boşuna beklemek yerine hemen ana bölümümüze dokunalım. Paket açmak gibi bir niyetimiz yok şu an için. Şimdi burada ne yapacağız? Önemli aşama bir ödülünde bulunan ilk olarak videoda almak için beklettiğim 101 gen kaleci Bravo'yu alıyoruz. Paketimiz geldi, hemen açıyoruz ve paketten görmüş olduğunuz üzere kalecimizi aldık. Devam et butonuna şimdi tekrardan dokunduk. Sırada önemli aşama 3 ödülü var. 2'yi almadan neden 3'e geçtin diyebilirsiniz. Öylesine canım istedi. 104 gen stoper Brooks derece 13. Hemen oyuncumuzu alalım. Kaptan boostuna sahip. Keşke daha erken alsam, pazara eklesem. Bence güzel coins kasabilirdim ama ben bunu yapmadım. Videoyu beklettim. Tamamdır. 104 gen stoper kaptan boostuyla Brooks'u aldık. Devam edebiliriz artık. Şimdi ne yapıyoruz? 10.000 puan harcadık. Koskocaman 10.000 puan harcadım. Nerede harcadım peki? Efsanevi ödüller bölümünde. Efsanevi ödüller bölümünde fişimizi almadan önce burada tam 2 tane son ödülümüzün kaldığını göstermek istiyorum. 2 tane son ödülü aldıktan sonra zaten gerçi videoda sizlerle birlikte alacağım ben o ödülü. Aldıktan sonra sağ tarafta bulunan 108 gen oyuncudan herhangi birini alacağım. Ben gerçi bu videoda etkinlik gelir gelmez etkinlik inceleme videomuzda sanırsam söylemiştim. Suarez almayı düşünüyorum. Çünkü özellikleri çok çok iyi ve ikinci santrofor boostuna sahip bir forvet oyuncusuna ihtiyacım olduğunu ben düşünüyorum. Neyse, tekrardan maç gününe değil de ana bölüme dokunalım. Bu hafta maç günü bölümüne geldik zaten, birazcık da buradan bahsedelim. Görevler bölümünde görmüş olduğunuz görevleri tamamlamak için bir takım kurmamız gerekiyordu. Takımı kurmak için yaklaşık olarak sanırsam ben 10 milyon veya 15 milyon falan coins harcadığımı hatırlıyorum. Yani baya baya masraflı oldu. Çok pahalıya mal oldu şu görevi tamamlamak bana. Ama olsun, şu an baktığın zaman yenilenme 3 gün, liderlik tablosu 3 gün süren şu liderlik tablosunda ben 5. sıradayım. 5. sıra ödüllerimi şöyle göstermek isterim. Bir keresinde 900 mozaik fişi ve bir keresinde 800 mozaik fişini almayı başardım ve şu an 5. sıradayım. Hala alacağım ödül 900 mozaik fişi olacak.
Allah Allah, ha tamamdır. 3. sıraya yükselmem gerekiyor 1000 mozaik fişini almak için. Şu an Salah'ın benim için hayal olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Salah'ı almak için benim artık cevher harcamam gerekecek. Ben bunu kesinlikle biliyorum. Neyse, ana bölüme dokunalım. Zaten 4 dakika bir süre kalmış. Hemen mozaik fişimizi de alalım. Aldıktan sonra bence susalım. Artık mozaik bölümünün yenilenmesini bekleyelim. Mozaik bölümünü beklerken susmak yerine birazcık konuşmak ve görmüş olduğunuz üzere maç günü bölümünde görevi tamamlamak için kurmuş olduğum takımı sizlere göstermek istedim. Ve burada sağ bek mevkiinde almış olduğum milli kahramanlar etkinlik oyuncusu bulunuyor. Santrafor'da 104 gen şu oyuncu baya baya pahalı, 7 milyon coins'e satın aldığımı hatırlıyorum ve 101 gen kaleci Bravo'yu etkinlikten almadığım için pazardan 500 bin coins'e satın aldım ve diğer oyuncuları mesela burada görmüş olduğunuz 89 gene yükseltmiş olduğum oyuncu pazarda 69 gen aslında. Ben 89 gen yaptım çünkü bilgiler diyelim pazarda seçkin, usta veya efsanevi karta sahip Bolivyalı oyuncu bulmak baya baya zor. O sebepten 69 gen sadece şu kart vardı. Kartı aldım, geliştirdim. Şu an 89 gen kart. Yani çok kısaca maç gününde kullanmış olduğum takımda sizlere gösterdim. Sezon başından bu yana bana iyi kart vermedin FIFA, lütfen bunu telafi et. 3, 2, 1 ve mozaik bölümümüz yenilendi. Buradan hemencecik şurayı kapat artık, kısa süreli teklif mi? Birazdan bakacağım ben onlara. Evet, tamamdır. Sol tarafa doğru kaydır. 108 genlik sol orta son orada 104 gen santrofor Larin görüyorum. Fred varmış. Haydi ilk paketten güzel 100 abi 108'lik oyuncu varken 98'lik oyuncuyu verdim bana ama olsun. 93 gen Meo bile çıkabilirdi paketten lütfen. Ve 102 gen stoper çıkardık ikinci paketten. Ne yaptı, beni duydu mu bu acaba? Üçüncü paket. Ver bakalım şuradan güzel bir 105 genlik bir oyuncu. Haydi ver oradan lütfen. Ne bu? 99'luk bir oyuncu. Santrafor. Dördüncü paketten boost çıkmadı sanırsam. Oyuncu çıktı. Jeton çıkmadığından eminim. Ve oyuncu çıkardık. 101 genlik santrafor çıkardık. Gonzales hoş geldin. Aşağıda 93 gen ve 95 gen iki tane oyuncu var. Oyuncu çıkarsa çok çok iyi olur. Çünkü garanti oyuncu paketinden önce düşük genli oyuncuları çıkarmak her zaman iyidir. Ve ben her paket açılımında bunları söylüyorum. 525 bin jeton. Şunu 600 bin yapamaz mıydınız? Bence öyle çok şekil şükür olurdu. Yani çok güzel olurdu. 23 milyon. Yine coins çıkardık. Allah Allah, çok kötü bir paket açılımı. 8. paket. Oyuncu çıktı şimdi şuradan. 93 genlik oyuncu çıktı diye düşündüm. Ve 100 genlik stoper çıkardık. Oha, garanti oyuncu paketine ihtiyacımız kalmadı. Garanti oyuncu paketinden bir tane 108 gen sol orta son çıkar mı acaba? Önemli aşama 5 görevini tamamladık. Bu arada paketimizi açtık ve aman Allah'ım, garanti oyuncu paketinden gözlerime inanamıyorum. 95 genlik oyuncu çıkardık ve yukarıda kaç tane, tam 2 5 tane orada 100 genlik oyuncu olmasına rağmen 95 genlik kart verdi bana. Allah Allah, 93 genlik şu oyuncuyu ver o zaman ya. Bir sonraki garanti oyuncu paketinden 93 genlik oyuncu mu çıkacak acaba?
Bak şimdi bekliyorum. Açtım paketi, boost çıkmasın, Antrimix pesi istemiyorum. Jeton çıkmadığından eminim. Oyuncu mu çıktı acaba? Antrimix pesi çıktı. Ne yapacağım ben şunu? İstemiyorum. Jeton çıkmasın. Evet, jeton çıkmadı. 23 milyon 912 bin coins. Mini kahraman dünya çapında paketimiz 103 gen Fred çıkarmışız. Hızlı hızlı açmamıza rağmen güzel bir paket açılımı oldu. Güzel bir kart çıkardık. Şimdi bu paketlerden 93 genlik oyuncunun çıkması gerekiyor. Çıkmazsa ben bittim. İşte bu 93 genlik oyuncuyu da çıkardık. O zaman ver bakalım şuradan bana bir tane. Aa, kaleci var orada. 106 kaleci Mendy var orada. 525 bin coins 8. Hayır, şu paket değil. Bir sonraki paket. Ver şuradan bir sonraki paketten garanti oyuncu paketinden oyuncuyu ver. Ver şuradan 108'lik oyuncuyu bana. Sonu ver hadi. Hadi hadi, çıkıyor çıkıyor. Paketten çıkıyor. Bak şimdi, bak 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 şimdi Cuadrado'yu verdi. 105 genlik adamı verdi. Ne yapalım? Geri dönelim. Satalım hemen. 500 fişimiz var orada daha ama olsun, ben satacağım. İlk olarak Cuadrado'dan başlayalım. 183 milyon, ne yaptın sen be? 12 milyon. Çok fazla aşırı pahalıya kaçmak istemiyorum da. O sebepten. Fred. Şimdi Fred sen kaç milyonusun? 103 genlik adam. 172 milyon. O zaman seni şöyle 600 bin coins'ten pazara ekliyorum. 4.5 yapalım. Öğe gönder. Oyuncu fiyatı 40 milyon şu an için. 102 genlik adam gerçi çok ucuz olur diye 1.99 yapacağım. Onun dışında hangi oyuncuyu çıkardık? 101 gen santrofor çıkardığımızı hatırladım ben. Şu an 39 milyon. Burayı da hemen 1 milyon 800 bin yaptım. Öğe gönderdim. Diğer çıkarmış olduğumuz oyuncuları da çok hızlı hızlı pazara eklemek istiyorum. Mesela şu oyuncuyu ben 999 şöyle yapalım. 899 yapalım ve oyuncuyu, Allah nereye kaçıyorsun? Yolla. 99'luk bir tane oyuncumuz var. 500 bin coins'ten hemen satacağımızı düşünmüyorum ama pazara ekliyorum yine. Neyse şimdi tekrardan paket açılımımıza geri dönüyoruz. Çünkü burada harcamamız gereken 500 fişimiz var. İlk fişten ilk fişi harcadık. İlk 100 fişi harcadık. Ver bakalım şuradan boost veriyorsun. Aman Allah'ım, boost veriyorsun. 104 genlik Larin çıkarsa çok çok iyi olur aslında ya. Orada yüksek genli oyuncu kaldı. 2 tane. 300 bin jeton. Bir tane daha jeton ver. Abi şu ağzımı var ya, ben şaka yaptım aslında ya. Ben jeton istemiyordum. 525 bin aslında fena bir coins olmadı bu. Boost mu çıktı acaba? Boost mu çıktı arkadaşlar? Sizce boost mu çıktı buradan? Evet, Antrimix P'si çıkmış. Boost değil bu. Antrimix P'si. Son paketi açıyorum. Son paketten ne çıktı? Hiçbir şey. Boost çıktı. Neyse boş ver. Şimdi sağ tarafa doğru kaydır. Kaç puan harcadım? Bayağı bir sürü puan harcadım. O sebepten şunları hemen hızlı hızlı alalım. 2500 değil 2300 puan harcamışız. Lütfen kusura bakmayın. Neyse geri dönelim. Hemen hızlı bir şekilde pazarı kontrol edelim. Açık artırmadaki öğelerime baktığım zaman hangisi satılacak acaba diye merak ediyorum. O zaman mağaza diyelim ve mağazada bulunan oyunculara bakalım. Biliyorsunuz burada bir oyuncu paketimiz var. Ücretsiz 90 artı oyuncu paketi. Allah Allah. Abi çok iyi bir paket.
Temel üye. Ha tamam. Oyuncu çıkmayabilir. Buz çıktı. Aa, al işte. Gerçi bu sadece oyuncu paketi değil de neyse. Sağ tarafa doğru kaydıra bakalım burada ne varmış falan filan derken burada paralı ben paketleri görüyorum. Bunlara ihtiyacım yok zaten. Anlık indirim geçmiş oyuncular. Geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş oyuncular bunlar mı? Etkinlik konu var. 6250 cevher harca ve etkinlik ikon puanı elde et. Okey. Peki almış olduğum etkinlik. Aa tamam. Biliyorsun ben Çeh almak istiyordum. Abi bu ödüller eskiden de vardı ama burada. Kaç puan ihtiyacım var? 4. Üst düzey ikon puanı. Tam 4 tane üst düzey ikon puanı karşılığında da 96 genlik kaleci Çeh alacağız. Çeh almak istersem 50.000 cevher mi harcayacağım ben? Üst düzey ikon puanı veriyor bir de. Neyse artık paketleri falan da inceledik. O zaman pazarı tekrardan kontrol edelim. Oyuncuları satamadık ya. Tüh. Abi bence çok gayet güzel fiyata eklememe rağmen oyuncuları satamadık. Yazıklar olsun. Paket açılımı yaptık. Paketten sadece 3 tane oyuncuyu çıkaramadık. 104 gen, 106 gen ve 108 gen oyuncuları çıkaramadık paketten. Sağlık olsun diyelim, sorun değil. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Sizler paket açılımı zamanı hangi oyuncuları çıkardınız şöyle yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki FIFA Mobile videomuzda görüşürüz arkadaşlar.